Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Konya Selçuklu bölgesi direksiyon sınav güzergahını çekeceğiz. Şu an biz Çelik Kayalar Market'in önündeyiz. Turumuzu buradan başlatıp burada sona erdireceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, aracımıza geçtik. İçeride hazırlıklarımızı yaptık. Komisyonun sorularına doğru cevabı verdikten sonra aracımızı çalıştırdık. Mutlaka emniyet kemerinizi kesinlikle unutmayın. Kırmızı hata. Vitesimizi ileri aldık. El frenimizi indirdik. Önemli olan her kalkışta sinyal vermek, her duruşta sinyal vermek. Kalkış sinyalimizi verdik. Trafiğimizi kontrol ettik. Şu an gelen araçlar var. Uygun zamanda çıkacağız arkadaşlar. Trafik yoğunsa çıkmayı erteleyebiliriz. Evet, şu an uygun vakti bulduk. Kalkarak emniyet şeridinden yola dahil oldum. Şu an bize ilk ışığımız kırmızı karşıladı. Yavaşladık. Evet, bu arkadaş yamuk durunca biz de sağımıza baktık. Daha düzgün durabilmek için. Evet. İleride bir göbeğimiz var. O göbekten U dönüşü yapacağımız için sol şeride zamanında yaklaşmamız ve geçmemiz daha doğru olacak. O yüzden ben sol sinyalimi verdim. Uygun zamanda soluma geçtim. Burada arkadaşlar her kursun başlangıç yeri bakın gördüğünüz gibi farklı noktalar. Aracı başladığınız noktaya geri getirmeniz gerekiyor. Şu an zaten tabela bizi uyardı. Döner kavşak olduğunu söyledi. Bu kavşaktan U dönüşü yaparak Efe Market'in önüne, mesela Mehmet Ağa unlu mamulleri var bu kavşakta. Asfora Market. Oradan aklınıza gelebilir. Asfora'nın bulunduğu kavşaktan U dönüşü yapacağız. Sol sinyalimizi verdik. Yol ver dediği için yavaşladık. Yayamız yok zaten. Solumuza bakacağız. Uygun zamanı bekleyeceğiz. Evet. Şu maviden sonra uygun zamanı yakaladım. Kavşağa U dönüşü yapacağım için, yani dördüncü çıkıştan çıkacağım için en soldan girdim. Sinyalim yanmaya devam ediyor. Kavşağın dibini koruyorum. Şimdi ikinci çıkışa geldim. Şöyle bir baktım. Sağıma bir baktım. Serbest. Dönmeye devam ediyorum. Yol hakkı benim ama dışarıdan araçlar atlayabilir. Şimdi çıkış yapacağım arkadaşlar. Sağ sinyalimi verdim. Yanımda araç var mı? Yok. Ben sol şeritteyim. Yine soluma çıkıyorum. Çıktıktan sonra biz tabii ki de acemi sürücüyüz. Yine sağ şeridimize uygun zamanda geçeceğiz. Sağımıza baktık. Uygun. Evet, şu an sınav turumuza başladık. Şu sağda da Efe Market var arkadaşlar. Belki sizin kursunuzun başlangıç noktası buralarda da olabilir.
İşte trafik ışığının olduğunu, okul bölgesinin olduğunu söyleyen tabelalar var. Burada hızımızı 30-40 arasında tutacağız. Işığımız kırmızı, yavaşladık. Vitesimizi boşa aldık. Şeridimizde güzel bir şekilde durduk. Buz çizgisi dediğimiz çizgiyi geçmemeye dikkat edelim. Çünkü ilerisi yaya geçidi. Burada da market olduğu için her an araç çıkışları olabilir. Onlara dikkat edeceksiniz. Işık yanacağına yakın vitesinizi bire alın. Kendinizi hazırlayın. Evet, sarıyı gördük, hazırlandık. Şimdi yeşili gördük, kalktık. Bu sağda emniyet şeridinden sizin önünüze çıkan araçlar da olabilir. Onlara da dikkat edin. Mesela yaya bölgesi diyor. O yüzden yavaş olacağız. Olur da yaya olursa yol vermeyi kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. Mesela bazı kursların başlangıç yerleri de yine burası. Evet. Evet, şu an rampadaki ışığımız kontrollü ışık. Ama bazen sürekli olarak da çalışabiliyor. Işığın durumuna göre hareket ederiz. Şu an sarı yanıp sönüyor. Yani yavaşla, kontrol et, geç dediği için devam edeceğiz. Ama sınavda çalışırsa bu ışık, tabii dikkat edin. Burası biraz eğimli olduğu için eğimli yoldaki gibi kalkış yaparsınız. Aracınız çünkü geriye kaçacak orada. Yukarı doğru tırmanıyorsunuz yani sınava başladığınızda. Önünüze büyük bir kavşak gelecek. Bu kavşağın arkadaşlar dört kolunu gezip geleceğiz. Şu an ben ona ana kavşak diyorum. İlk sağ kolundan başlayacağız. Beyhekim Devlet Hastanesi'ne giden yol. Doğaşehir evlerinin oradan dolanıp getireceğiz. O kolu tekrar geri getireceğiz yani. Kavşaklara yaklaşırken kesinlikle hızımızı azaltacağız. Ne tarafa gideceksek sinyalimizi vereceğiz. Biz buradan birinci çıkıştan çıkacağımız için sağ sinyalimizi verdik. Yavaşladık, omuz üstü. Omuz üstü solumuza baktık. Solumuz serbest. Şu an artık gaza geçtik. Kontrol yaparken kesinlikle yavaşlayacağız. Birinci çıkış kavşaktan ilk ayrılan kol demek. Çıkışımızı yaptık. Hastaneye doğru gidiyoruz.
Hız sınırımız arkadaşlar 60. %10 geçme payınız var. Yani 66'ya kadar basabiliriz. Sağımızda Atapark konutları. Evet arkadaşlar, Rixos'u gördük. İleriki kavşaktan U dönüşü yapacağımız için sola zamanında geçmemiz gerekiyor. Solumuza baktık, uygun. Bazen trafik çok yoğun olabilir. Son dakikaya bırakmayın. Çünkü kavşağı tamamen döneceksek kesinlikle sol şeritte olmamız gerekiyor. Evet, sinyalimizi açtık. Yol ver tabelası var. Ayağımızı gazdan çektik. Yavaşladık, yavaşladık. Şu Doblo'nun çıkmasına izin verdik. Şu an serbest girdim. Bu küçük yuvarlağın etrafını yine bir sağıma baktım. Yol benim ama dönmeye devam ediyorum. Şimdi de çıkacağım arkadaşlar. Tabii ki de yol hakkı bizim ama vermeyebilirler. Şimdi sağ sinyalimi açtım. Sağıma baktım. Hangi şeritteydim? Sol. Yine sola çıkıyorum önce. Sola çıktıktan sonra sağımı kontrol ediyorum. Uygunsa sağa geçiyorum. Eğer uygun değilse sol şeritten devam ederiz. Uygun olduğu zaman sağa geçeriz. Yani şunu kafanıza takmayın. Soldan gidersem kalırım diye bir şey yok. Soldan tabii ki de gidebiliriz. Yolun sağ şeridi müsait olmadığı zamanlarda soldan devam edin. Sadece solda giderken iç dikiz aynanızı biraz sık kullanacaksınız. Arkadaki yol istiyor mu? Çok yavaş gitmemeye çalışacaksınız. Bu kadar. Sınavda işte tehlikeli hareketler yapmaktan kaçınacağız. Sarı kırmızı hatalar neler? Onları mutlaka öğrenelim. Kafamıza takılan soruları derste hocamıza soralım ya da kendimiz araştıralım. Şimdi o ana kavşaktan ilk kolu tamamladık, geldik. Buradan park yapmak için ikinci koldan devam edeceğiz. Yani kavşağın birinci çıkışından devam edeceğim. Sağ sinyalimi verdim. Yavaşladım. Yaya geçsin. Soluma baktım. Serbest. Sağ şeritteydim. Yine sağdan devam ediyorum. Evet, şu an park alanlarımız görünmeye başladı arkadaşlar. Sınavda kendinize uygun olan bir park yerini arayacaksınız. İşte orada da bazen beklemeler, trafik olabilir. Onlara dikkat edeceğiz.
İşte sürücü adayları bazen stop ettirebiliyor, sol tıkanabiliyor. Sağ sinyalimizi verdik. İleride uygun bir yer bulacağız. Evet. Şu kırmızıyı geçelim, beyazı geçelim. Beyazdan sonra uygun bir yer var. Yavaşladık, yavaşladık. Sarı çizgilerin yanına 5 yazan dubaya durduk. Evet. Arkadaki aracın bittiği yeri gördüm. Vitesimi geriye aldım. Direksiyonumu tam sağa çevirdim. Aynamı da kesinlikle indireceğim. Çünkü burada biliyorsunuz iki tekerimin sarı çizgiye basması önemli. Şu an bak tekerim sarı çizgiyle paralel. Evet. Her şeyimi ayarladım. Şimdi dönmeye başlayacağım. Ama dönmeye başlamadan önce soluma dikkat edeceğim. Oradan her an araç gelebilir. Evet, o arabalar gelmeden. Şimdi arkadaki aracı gördüm, durdum. Arkamdaki arabayı gördüm. Lastiğimi düzelttim. Düz gelmeye devam. Evet. Evet, oradan tekerimizi takip edeceğiz arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız aynasını indirmiyor. Aynayı indirmediği zaman da işte sıkıntı yaratır. Evet, şu an parkım güzel olacak. Bakın kaldırımla tekerin arasında boşluk görünüyor. Gitmeye devam ediyorum. Aracım tam paralel olunca, evet, şu an tam paralel oldu. Lastiğimi düzelttim. Parkımızı bir hamlede tamamladık arkadaşlar. Eğer parka bir defada giremezsek içeride ileri geri düzeltme hakkımız var. Bunu kesinlikle unutmayın. Şimdi parkı tamamladık. Vitesimizi 1'e aldık. Sol sinyalimizi verdik. Direksiyonumuzu tam sol kırdık. Çıkarken de arkadan gelenlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden debriyajı iyi kullanacağız arkadaşlar. Sürekli durarak. Yani kafamız solda olacak. Evet, şu an baktım en sol şerit serbest. Lastiğimi düzelttim. 2T. Kendimi sola attım. Sizin kursunuzun park yaptığı alan sağda da olabilir, solda da olabilir arkadaşlar. Kursunuz ne tarafta park yapıyorsa siz sınavda ona göre yapacaksınız. Daha sonra parkımızı bitirdik. Şöyle sağdan gidelim çünkü ileride de L park alanına gideceğiz. Buralarda hız sınırı 30 zaten. Fazla hızlı gitmek yok. Karşıda BİM'i gördüğünüz zaman ya da ileri ve sağ ok levhaları var. Sağ sinyalimizi verip bizim için ayrılan L park alanına, bakın L dönme alanı demiş. Bu alana gelerek kendimize uygun bir yer arayacağız. İsteyen burada sırada da bekleyebilir. Müsait yer varsa araya da girebiliriz. Bence araya girelim biz. Sağ sinyalimizi verdik.
İlerlere gidelim bakalım, uygun bir yer buluncaya kadar. Şu an hepsi dolu. İleride bir tane var. Şimdi şuradan sağ sinyalimizi kesinlikle unutmayacağız. Yavaş yavaş yanaşacağız. Kendimizi ayarlayacağız. Evet. Ya da ben burada yine videolarımda anlattığım şekilde yapacağım. O ilk dubayı kaybedeceğim camımın sonunda. Sonra bir 3 karış gideceğim. Tamam. Şu an kendime göre ayarımı güzel yaptım. Tabii ki de siz gittiğiniz kursta çalıştığınız araçla hocanızın öğrettiği şekilde de park yapabilirsiniz. Ben bu şekilde gösteriyorum. Kendim de bu şekilde yapıyorum. Her şeyimi ayarladım. Vitesimi geriye aldım. Tam sağa çevirdim. Burada önemli olan sarı çizgiyle mesafemiz arkadaşlar. Şu an duruşum falan güzel oldu. Şimdi aynamdan takip ederek gideceğim. Eğer bir sıkıntı olursa bakın sağıma baktım, çok güzel gidiyor. Dubai ile lastiğin arasında mesafe nasıl? İyi. Zaten böyle biraz yakın gitmesi gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar gerekiyorsa şöyle camınızı indirin. Bayağı yer var. Sıkıntı yok. Dönmeye devam. Evet. Aracımız karşıya bakıncaya kadar şu an karşıya baktı. Lastiğimi 1T, 2T düzelttim. Yavaş yavaş aracımın burnu dubaları geçene kadar geleceğim. Bu şekilde bırakacağım. Diğerlerinde kaldırım var. Orada kaldırımı kendinize hizalayabilirsiniz. Arkadaşlar L Park'ta yerinizi ayarlayıncaya kadar hakkınız var. Ama yerinizi ayarlayıp dönmeye başladıktan sonra kesinlikle vites hakkınız yok. Buna dikkat edin. Çıkarken sınırsız hakkımız var. Sağ sinyalimizi açtık. Önce burnumuzu çıkartacağız. Yani hemen hemen aynalarımızı ilk dubaların hizasına getirdik. Ondan sonra tam sağa çevirdik. Çıkarken sınırsız hakkımız var. Özellikle sağımıza, solumuza, hatta solumuza bakarken mümkünse şöyle camı indirip kafanızı çıkartın. Çıktıktan sonra arkadaşlar önce bir durun. Lastiğinizi bir düzeltin. Düzelttikten sonra sol sinyalinizi kesinlikle verin. Solunuza bakın. Hatta gerekiyorsa eğilip omuz üstü de bakacağız. Evet, L parkımızı bitirdik. Şimdi artık bizim için ani fren alanına geçeceğiz.
Ani frende de hızınız 30 km hızla giderken, daha biz sola geçelim, burada bir arkadaş yapmış. Bunu geçtikten sonra 30'da giderken size fren yap dedikleri anda frene bir anda basıyorsunuz. Kalkarken sol sinyalimizi açacağız. Solumuza bakacağız. Uygunken sola da kendimizi atalım. Çünkü başka fren yapan arkadaşlar olabilir. Tabii arkanıza da mutlaka bakın fren yapmadan önce. Şimdi buradan bir U dönüş yapacağız. Sol sinyalimizi hazırladık. Yavaşlayacağız. Bizim için ayrılan cebe yanaşacağız. Karşıdan araba geliyor. O yüzden yavaşladık. Gerekirse durabiliriz. Evet, o sola dönecekmiş. Solumuza sağımıza baktık. Tam sol kırdık. Dar bir şekilde dönüşümüzü tamamladık. Lastiğimizi düzelttik. Burası da yine ani fren şeridi. Bizim işimiz bittiği için biz diğer tarafta yaptık. O yüzden sola geçelim. Çünkü bir anda önümüzde araçlar durabilir. Ani fren şeridinde işiniz bitince mutlaka sola geçin. Daha sonra 25 metre geri geri gitme alanına gideceğiz. İsterseniz böyle sağ şeritten gidip, zaten böyle başlangıç yerlerine dubalar koymuşlar mesela. Biz de yani boş yerler var. Biz de şu dubanın hizasındaki çizgide duruyoruz. Evet, durduk. Çünkü önümüzdeki de geri gelecek. Her ihtimale karşı dörtlümüzü açtık. Vitesimizi geriye aldık. 25 metre geri giderken amacımız çizgilerden dışarıya çıkmamak arkadaşlar. O yüzden sağ ve sol aynalarımı kontrol ederek, evet. Yine tabii arkamızda kontrol edeceğiz iç dikiz aynamızdan. Farkında olmadan arkadaki durup geri giden araca yaklaşabiliriz. Bak o da o çizgide durmuş. Gidebildiğim kadar gideceğim çizginin sonuna kadar. Amacım neydi? Beyaz çizgiler, yani şeridimi koruyarak geri gitmemi istiyor benim burada. Evet. Şu an arkamdaki araç çekilmediği için ben çizgiye kadar geri gitmedim arkadaşlar. Vitesimi ileri aldım. Dörtlümü kapattım. Sol sinyalimi açtım. Soluma baktım. Şu an uygun. Sola çıktım çünkü benim işim bitti. İşi bilen arkadaşlar sola çıksın. Burada hala geri gitmeye devam eden arkadaşlar var.
Sağ sinyalinizle geri gidebilirsiniz. Ben dörtlümü açarak geri gittim. Ama doğrusu dörtlüyü açmak tabii ki de. Onlar o durdukları sinyalle herhalde geri gittiler. Burada bir yavaşlayacağız çünkü yine park alanları. Park yapmak için yanaşanlar ya da parkı tamamlayıp her an önünüze çıkış yapan arabalar olabilir. Ne zaman ki park alanını bitirdik, o zaman sağa geçmemiz daha doğru. Şimdi sağ sinyalimizi açtık. Sağımıza baktık, uygun. Evet. Şimdi ana kavşağın birinci koluna gezdik arkadaşlar. İkinci kolunda parkları yaptık. Şimdi üçüncü kolunda da rampa alanına gideceğiz. Sağ sinyalimizi açıyoruz. Çünkü bu kavşağın birinci çıkışından çıkacağım. Yavaşladım. Soluma baktım. Uygun. Sağdan devam. Çiçekçinin önünden sağa döneceğiz yani. Yine bir döner kavşak. Bu kavşağa da gireceğim. İkinci çıkışından çıkacağım. Sol sinyalimi verdim kavşağa girmeden önce. Yavaşladım. Omuz üstü soluma baktım. Serbest. Kavşağın içerisine girdim. Ben sağ şeritten girdim. Çünkü ikinci çıkıştan çıkacağım. Şimdi sağ sinyalimi verdim. Sağıma baktım. Uygun. Sağdan girdim. Yine sağa çıkıyorum. Mesela kırmızı araba soldan girdi ama sağa çıktı. Yani kesinlikle şeridinizi korumaya dikkat edin. Ya da aynalarınızda iyi kontrol yapacaksınız. Uygunsa diğer şeride çıkabilirsiniz sinyal vermek şartıyla. Artık buradan Real'in oradaki ışıklardan U dönüşü yapıp en son rampayı yapıp başlangıç yerimize döneceğiz.
Şimdi ışık göründü. Realde göründü. O yüzden sol sinyalimizi verelim. Solumuza bakalım. Çünkü geç kalırsak sola geçemeyebiliriz. Bu sefer en sağ şeritten sola dönmek çok zor olur. Zaten bizim orada dönmemiz için ayrı bir cep oluşturulmuş. O yüzden yavaşlayacağız, yavaşlayacağız. Araba yavaşladıktan sonra vitesimizi boşa alırız. Işık kırmızı olduğu için yerimizi ayarladıktan sonra duracağız. Dönüşlerde mutlaka burnunuzun çıkmasına dikkat edin. Hemen çevirmeyin, yoksa arka tekerlekleriniz kaldırıma çıkabilir. Önce arabanın burnu o kaldırımı bir geçsin. Evet, sol sinyalim yanıyor. Arabamın burnu kaldırımı geçti. Tam sol çevirdim. Şöyle yavaş yavaş elimde bıraktım direksiyonu. Bak sağ şeride çıktım. Zaten şuradaki 60 tabelasından başlıyor. Öndeki kırmızı uyarı tabelası gibi bir şey koymuşlar. O ara bizim rampa kalkışı yapacağımız yerler. Uygun bir yeri bulacağız. Eğer çok araba varsa önlere de gidebiliriz. Şimdi sağ sinyalimizi açıyoruz durmadan önce. Yine sağımıza da bakıyoruz çünkü bisiklet yolu, her an bisiklet motor olabilir. Burada duruyoruz arkadaşlar. 30 saniye beklemenizi istiyor. 30 saniye bekledikten sonra size kalkabilirsiniz dediğinde sol sinyalinizi kesinlikle unutmayın. Aracı geriye kaydırmadan. Hiç kaydırmayacağız diye bir şart yok arkadaşlar. Biraz kaydırabiliriz. 50 santimden fazla geri kaçırmak sarı hataya giriyor. Stop ettirmek sarı hataya giriyor. Yani arabanın 1-2 karış kaçması sorun değil. Bu sizin gözünüzü korkutmasın. Solumuza bakacağız. Şu an uygun. Evet, uygun olduğunda kaymayı durdurdum. Gazı verdim. Debriyajı bırakmayın. Araba biraz yokuşu çıksın. Sonra bırakın. Yaya geçidi. Baktık yaya yok. Devam edeceğiz o zaman. Yani o yüzden biraz yavaş olmakta fayda var. Ha, yaya varken hemen yol mu vereceğiz? Arkamızdaki araç çok yakınsa ya da hızlıysa tabii ki de veremeyeceğiz. Onlara dikkat edin. O zaman da kazaya sebep oluyoruz. Gönül hep yol vermek ister ama maalesef bazen veremiyoruz. Şimdi bu kavşağın yine ikinci çıkışından şu 500 evler tabelasını gördük. Sol sinyalimizi verdik. Soluma baktım, serbest girdim. Bakın ben sağdan girdim, yanımdaki arabalar soldan. Şimdi bura birinci çıkıştı. Biz ikinciden çıkacağız. Sağ sinyalimizi verdik. Bakın hangi şeritteydik? Sağ. Yine sağa çıkıyoruz. Yani sol, bak şu yanımızdaki gri araba doğru olanı yaptı. Soldaydı, sola çıktı. Ama diğer öndeki mavi ve beyaz ne yaptı?
Sol şeritteydi. Bizim şeridimize çıktılar. Yani bunlara dikkat edin. Önünüze biri geçiyorsa ayağınızı önce gazdan çekin. O zaten sizi kurtarır. Merak etmeyin. Yani kavşaklarda önemli olan yavaşlamak, omuz üstü kontrollerinizi yapmak. Şimdi bakın yine o ana kavşağa geldik. Yani ilk hastaneden tarafı yola gittik. Rixos'u gördüğümüz yol diyelim. İkinci kol parkları yaptığımız kol. Üçüncü kol rampayı yaptığımız kol. Şu an artık bitiş noktamıza döneceğiz. Şimdi yavaşladık. Buradan sağa döneceğiz. Yavaşladım. Soluma baktım. Uygun. Sinyalimizi kapattık. Aracınızı eğer başlangıç yani bitiş noktasına siz getirirseniz başarılı oluyorsunuz arkadaşlar. Olur da sinyal unutmak kırmızı hata biliyorsunuz. Park alanında dubalara çarpmak kırmızı hata. Kaldırıma çarpmak kırmızı hata. Kırmızı hataları yaptığımız zaman maalesef bizi hata yaptığımız yerde indiriyorlar. Direksiyonu hocamız geçiyor. Hata yapmamak için lütfen derslerinize gidin. Kendinizi geliştirin. Eğer hocanız size detaycı anlatmıyorsa siz kendiniz araştırmacı olun biraz. Çünkü çoğu sürücü kursunda maalesef hocalar fazla ilgilenmiyor yani. Yalana gerek yok. Şimdi bizim başladığımız cami göründü. Yine biz turumuzu orada bitireceğiz. Söylediğim gibi siz hangi kurstaysanız kursunuzun başlangıç ve bitiş noktasını zaten derslere geldiğiniz için biliyorsunuzdur. Sağ sinyalimi açtım. Yavaşlayarak kendime yer arayacağım. Yani sinyalinizi her zaman önceden verin. Çünkü arkanızdaki araçlar şerit değiştirsin. Ne yapmaları gerekiyorsa. Yavaşladım, yavaşladım. Kaldırıma çarpmadan kendimi emniyet şeridine aldım. Direksiyonumu düzelttim. Vitesimi boşa aldım. Aracımı güvenli terk etmem gerekiyor. El frenimi iyi bir şekilde çektim. Kontağı kapatmadan sınav bitmiyor arkadaşlar. Kontağımızı kapatıyoruz. Araçtan da güzel ve doğru bir şekilde arkamızı yani trafiği kontrol ederek ineceğiz. Allah korusun arkadan araç gelirken açan arkadaşlar var. Onlara da zarar veririz, kendimize de. O yüzden inişinizde de kontrolü unutmayın. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.